Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Dillere Destan bir maç oyunu oynayacağız. Bakın arkadaşlar, benim kulübüm böyle. Göstereyim size. Burada oynuyorum ben maçları. Şöyle göstereyim. Çok güzel bir şey. Saha. Yanlara şeyler geçiyor. İnsanlar bizi izliyor. Ve birazdan maç oynayacağız arkadaşlar. Evet. Oynuyoruz maç. Hangisi biziz? Bunlar biziz. Rengimizi değiştirelim. Ondan büyük olalım. O yeşil olsun. Evet, oyna. Kırmızı yok, yoksa kırmızı seçerdim. Evet arkadaşlar, sağınıza kenarlara insanlar geçti. Dillere destan bir maç izleyeceksiniz. Atalım bu yeşilliğe. Heh. Sen de şunu at. Aynen. Ataklı başlayalım maçı. Atağı seviyorum. Atak dedim mi elimden kapıyorlar topu. Serbest vuruş. Bana şey yaptılar. Bacağım bu arada sakatlanmış. Hayır. Hayır. Olsun, alırız biz topu. Ben de ona çalım attım be. Ben de onun ayağını kırdım. Ayağı arkadaşlar kırıldı ve oyundan çıktı. Taç atışı kullanacağız. Sana atalım. Diğer serbest vuruşu çirkin kullandım. Aa, çok hızlı yürüyor bu. Direkt topu ayağımızdan kapabilir. O zaman ben kalecime şimdi atayım. Heh. Çok hızlı arkadaşlar yürüyordu. Bakın. Oho, çok hızlı yürüyor. Evet evet, al topu. Yana geç, şunu at. Sen de kaptırıyoruz abi topu. Orada arkadaşlar bu akşam kenarlara gideceğiz. PlayStation oynayacağız. Haberiniz olsun.
Ama onlardan izin almamız lazım.
Evet evet evet. Evet. Of, olmadı. Çok güzel bir gol pozisyonuydu aslında. Sen topu alabilirsin ama 5 dakika sonra top benim ayağımda olacak. 100 dakika galiba.
Aa, yeah. Ben taç atışını kullanacağım.
Ye yapış böyle ye ye.
Taç atışını arkadaşlar kullandım. Şimdi sana atalım. Kalecimize atalım. Kaleci! Hayır! Aferin. Heh. Evet. Arkadaşlar maç bitti. Evet, süre 0, maç bitti. Birinci yarı böyle bitti. Şimdi ikinci yarıya geçiyoruz. Evet. Hayır, dengem kayboldu arkadaşlar. Abi ya, çalım attım ona. Bacağı kırıldı. Ben taç atışı kullanacağım. Aferin. Ha, sana atalım. Senden böyle yana dönelim. Sana atalım şimdi. Çok yavaş biz yürüyoruz. Neden? Böyle yaptı oyun bizi. Hayır. En sevmediğim şey topu elimden kapmaları. Al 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 al. Ah, yana geç. Sana atacağım. Aferin. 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 Şimdi senden sana atacağım. Senden sana atacağım. Aferin. Aferin bana. Şimdi of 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 of. Heh. Top bizde. Buradan gol atmayı deneyeceğim. Şimdi yana arkadaşlar döneceğiz. Arkadaşlar of. Topu kaptırdık ve şu an her an gol atabilirler dedim ama Zeliş varken asla gol atamazlar. Evet. Sana atalım. Ara pası arkadaşlar bunun adı. Ara pasını biraz yavaş attım. Evet, top kalecide. Kaleci sen şimdi yeşillere atacaksın çünkü bu bizim kalecimiz. Hayır, oradan bize gelecekti top. Çok beklettiğimiz için kaleci ayağıyla attı. Evet, ara pası. Ara pası. Ara pası. Bu da ara pası. Ara paslarım benim güzel olur.
Serbest vuruş. O kırmızı arkadaşlar kart gördü ve oyundan çıktı. Fena çünkü vurdu ayağıma. Şimdi arkadaşlar buradan böyle gol atmamız lazım. Abartılı atmayacağız golü arkadaşlar. Şöyle atalım. Abi ya neden oradan atıyorsun be? Of arkadaşlar. Çok beklettim ya. Evet, ikinci yarı böyle bitti. Ve maç sonlandı. Evet arkadaşlar, birinci maç böyle bitti. Şimdi ikinci maça dönelim. Rengimiz böyle olsun. Abi gece gece maç mı ya? Gece gece maç yapmışlar abi. Gündüz olsun. İstiklal Marşı'nı okuyacağız. Ama ben sizi bekletmem, hemen geçiyorum, maça dönelim. Oo, güzel oynuyorlar. Evet, aldık arkadaşlar topu müthiş bir şekilde. Bunu değerlendirmemiz lazım ve o bizi değerlendirdi. Ya ne sarı kartı be. Kırmızı kart görseydiler. Sana atalım. Ne? Senden kaleye atacağız ve gol olacak. Hayır, senden atmayalım. Hayır, pas atmamız lazımdı. Ben oradan direkt kaleye atacaktım ama geç kaldım. Ben geç kalmayı çok severim. Senden böyle atalım abi, çalım yapalım. Ara pası. Evet, senden böyle atalım. Gönül de zaten biliyor bu oyunu çok güzel oynadığımı. Arkadaşlar evet attık oradan. Hayır oradan. Of hayır. Topu uzaklaştıramazsın sen. Evet, şimdi arkadaşlar. Kime atacağız? Hiç kimse yok orada. Buradan o zaman ara pası yapalım. Hayır, ara pası olmadı. Ama güzel bir şans bulduk ama olmadı. Korner atışı olsaydı keşke. Hayır, atacaktım oradan.
Topu ayağımdan kaptırmayı hiç sevmiyorum ya. Eğer bu da 0-0 biterse hak etmem yani. İlla ki bir gol atacağım yani maçlarda. Gol olmasına izin vermem abi. Ara pas, ara pas, ara, ara olmadı. Ara paslık bir şey değildi ama. Neyse. Hayır, süre çok az. Of. Neyse arkadaşlar, bu ilk yarıydı. İkinci yarıda gol atarız umarım. Bak orada sinsi sinsi şeyler konuştular. İkinci yarı başladı. Sana atalım. Kaptırdık. Ha, aldım arkadaşlar. Aa, niçin? Serbest vuruş arkadaşlar kullanmamız lazımdı orada. Sen de yere düş ki serbest vuruş kullanalım be. Neden düşmesin yere be? Ara pasını çok seviyorum. Evet. Senden buraya atalım abi. Senden de şuraya. Sanki şu an gerçek oynuyorum gibi. Aferin. Kafa zaten bekliyordum. Kafa kafa kafa. Kafa. Kafayı değerlendirelim. Kafayı ben çok zor attım o. Kafayı değerlendiremiyoruz. Uzak atalım ki arkadaşlar kafa atalım. Evet. Arkadaşlar topu elimizden kaptırdık. Aferin sana. Aferin, dizine sağlık. Dizinle bize attı ama bunu değerlendiremedik. Kenardan sakın gol atmayın. Sakın sakın aklınızdan bile geçirmeyin. Hayır hayır. Yes. Tam gol vuruşuydu ama. İyi oldu onlara işte. Koşma koşma, sana atacağım. Senden sana atalım. Görüyor musun, ayağımızın içinden çevirdik be. Hayır hayır. Hayır hayır. İzin vermem gol olmasına. Bir de biz çok yavaş koşuyoruz. Neden öyleyiz?
Ellerim terledi be. Buraya gidelim, hazırlıklı olalım. Hayır hayır. Evet. İşte. Arkadaşlar yeşiller benim. Sakın kırmızıları tutmayın dedim ve bu maçta 0-0 bitti. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. İki maçta 0-0 bitti. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorumlara çıksa da yorum bırakmayı unutmayın. Yasin Daniel kanalının abonesini 30 yapın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.